Selam arkadaşlar. Bugün bu iki pudraya bakacağız. Numaralarına hemen bakalım. Ee, biliyorsunuz bunlar Flormar, Flormar markasının Baked Brow Blush On ee, patentli dizaynlarıymış bu arada. Bunu da yeni görüyorum. Evet. Birisi Peachy, Peachy Bronze, bir diğeri de Pure Peach. Şimdi arkadaşlar aranızdan bir tanesi bir, bir tane zeki, über zeki çıkmış diyor ki o diyor swatch değil diyor, swatch diye okunur diyor. Ben nasıl istersem öyle okuyorum. İşinize geliyorsa izleyin arkadaşlar. İşinize gelmiyorsa izlemeyin. İşsiz güçsüz aptal saptal yorumları görmemek için yorumları kapattım. Şimdi onu söyleyeyim. Yani ben gerçekten bunlarla uğraşamam. Anlatabiliyor muyum? Şimdiden söyleyeyim, haberiniz olsun. Burada ürün incelemesi videoları çekiyorum. Bu kadar. Ürüne odaklanın, konuya, ana konuya odaklanın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu rengi Peach Bronze, bu rengi de Pure Peach. Şimdi şeftali tonu böyle terakotta bir allık arıyorsanız e, bunlardan alabilirsiniz. Fakat bu renk bana çok açık kaldı, öyle söyleyeyim. Bu renk daha iyi, hani görece. Tabi burada çok turuncu çıkıyor. Aslında öyle değil. E, oldukça tatlı. Oldukça tatlı bir ton. Şurada hemen e, swatch göstereyim size. Swatch diyeceğim. İnadına swatch diyorum. İnadına. Bakın arkadaşlar, şöyle bir rengi var. Tabi daha tatlı. Hani böyle birazcık daha şunun birazcık daha pembemsi ve daha açığını düşünün. Şöyle bir, bir kat daha üstünden geçiyorum. Bir de şurada daha beyaz alanda göstereceğim. Şöyle şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok renk vermiyor. Fırçayla kullanılması ideal. Ee, ben yani çok açıkçası çok performans alabildiğimi düşünmüyorum. Ama e, ya şöyle, çünkü ben daha yoğun allık renkleri seviyorum. Siz sevmiyorsanız siz bundan iyi performans alırsınız. Ama bunda mesela hiç renk yok bana göre. Öyle söyleyeyim. Bakın yanına koyacağım şimdi bunu. Bu da sedefli versiyonu. Daha pembemsi gördüğünüz gibi. Tatlı, çok tatlı ama ne yazık ki e, benim e, yüzümde hiç kendini belli etmiyor. Yani ben işte çok yoğun pigmentasyonlu allık sevdiğim için bu renkler, hani bunun şeyi, buradaki duruşu falan beni çok tatmin etmiyor. Ki bir ara böyle bana esti, dedim ki şeftali tonu allık alayım. Hani böyle pudra işte yoğun çok miktarda hani bol bol kullanayım dedim rahat rahat. İşte o yüzden bunları aldım. Şu anda fiyatları ne kadar bilmiyorum. Fakat dediğim gibi bunu arada bir kullansam da yazın bence kullanın şeftali tonlarını daha çok. Tabi esmer tonlular her zaman kullanabilir, öyle söyleyeyim.
E şimdi ben de soğuk alt tonlu olduğum için açıkçası ben de e, böyle biraz saçım her ne kadar e, şey kızıl, böyle açık kızıl olsa da, sarımsı bir kızıl olsa da ben de bir şey yani çok yerleşik duruyor. Hani böyle ben biraz pop, hani böyle elma gibi parlasın istiyorum açıkçası. Siz öyle sevmeyebilirsiniz. Ben elma yanak seviyorum. O yüzden beni çok şey yapmıyor. Çok ıı, çok settle, nasıl desem, böyle çok ıı, doğal bir renk katıyor. Bronzer gibi bir renk katıyor bu iki ton bana. Siz böyle renkleri seviyorsanız alabilirsiniz. Fakat bunu esmerler boşuna almasın. Ancak highlighter olarak kullanır. Öyle söyleyeyim. Onun dışında ki highlighter etkisi de çok değil tahmin edebileceğiniz gibi. Onun dışında bunu çok açık tenli, böyle benim gibi şeylik, natürellik olmayan ya da olan fakat benden çok daha açık tonda olan e, insanlar alsın. Bayağı sarışın sarışın insanlar alsın arkadaşlar. Bakın benim saç rengim böyle. <laughs> Aynada gösteriyorum. Saç rengim böyle. Bu bende hiç belli olmuyor. Bu oluyor. Fakat bu da çok böyle hani bronzer gibi duruyor arkadaşlar. O yüzden e, pek benlik değil bunlar. E, evet. Fakat yani terracotta ilgilenenler, terracotta ile ilgilenenler alabilir. Bence fena değil. Dediğim gibi çok renk vermiyor. Hani böyle dört beş kat üstünden geçmeniz gerekiyor. Allık sürmek için hani belli olsun istiyorsanız bakın ancak bu kadar. Bu arada bunları, bu ikisini bronzer olarak da kullanabilirsiniz. Yani yüzünüzde kullanın arkadaşlar. Vücudunuzda değil. Şimdi ben bir sonraki videoda vücudunuz için kullanacağınız bir tane bronzer önereceğim size. Yüzünüzde bronzer olarak bu ikisini kullanabilirsiniz. Benim bir arkadaşım vardı. Sürekli bronzer olarak bunu kullanıyordu. Allık falan sürmüyordu. Eğer siz de böyle biriyseniz mesela bunlar ideal, alabilirsiniz. Fakat o tabii yanar döner alıyordu. Bayağı o zaman eski zamanlarda tabii iki binlerin, iki bin onlar falandı yani. O hani böyle bronzer'ı basarlardı ya. Öyle bir dönemdi. Fakat o alışkanlık kaldı onda. Her zaman öyle kullanıyordu günümüzde bile. İşte ne bileyim, bu tarz yatkınlıklarınız varsa bakın onun daha böyle şık bir versiyonu olarak, daha mat görünümlü, daha böyle hafif parlaklığı olan bir versiyonu arıyorsanız bu iki e, option'ı değerlendirebilirsiniz. Allığı değerlendirebilirsiniz. Ben bunları allık diyorum. Dediğim gibi siz bronzer diyebilirsiniz. Bu renk Peachy Bronze sıfır elli. Bu renk de sıfır kırk sekiz. Zaten çok benzer tonlar. Pure Peach. Baya baya bu şeftali. Bu da işte bronz şeftali demiş. Neden bronz dediği de o şey. Bu yansımalı arkadaşlar. Şöyle bir yakından göstereyim. İyice görün istiyorum. Almadan önce. Bakın şöyle. Görüyor musunuz? Evet. Sanki işte gerçek rengi bu gibi arkadaşlar. Bakın şimdi güneş değişti. Işık değişti. Evet. Bakın böyle güzel bir ton var.
Çok hoş bir ton aslında. Yani renklerini çok sevdim. Bir de şunu göstereyim size. Bakın bu da de burada çok turuncu, bayağı güneş güneş gibi görünüyor. Fakat pembemsi çok tatlı. Bu çok daha tatlı. Bakın bundan çok daha memnun kalabilirsiniz. Pure Peach rengini alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu videoda böyleydi. Bu video, bu ürünleri inceledim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada bu arada bu arada kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.